Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber.
Yani hiçbir şekilde bizi bölemeyecekler.
Söz konusu mevzu bahis vatansa biz canımızı vermeye hazırız. Bir bayrağımız var, bir vatanımız var, bir ülkemiz var. Onun için buradayız, dimdik ayaktayız.
Bu bayrağın altında yaşayacaksa yaşasınlar. Yoksa defolup gitsinler. Doğru. İstemiyoruz.
Türkiye teröre karşı tek ses, tek yürek oldu. Saldırının gerçekleştiği Beşiktaş'tan sloganlar yükseldi.
İdam isteriz, idam isteriz, idam isteriz.
Gerekirse sabaha kadar buradayız.
Bu vatan bölünmez, bölmeye hiçbir kimsenin gücü yetmeyecektir. Şehit arıyorsan ha buradaki herkes şehit adayı.
Saldırının üzerinden saatler geçti ancak herkes bu noktadan ayrılmıyor. Ellerinde bayraklarla.
Benim babam da polis. Ben duygularımı yani ifade edemiyorum şu an. Yani üzgünüm. Ee, buraya şehitlerimizin ruhunu yaşamaya ben de geldim işte.
Olay yeri hiç boş kalmadı. Kimi zaman sessizlik hakimdi, kimi zaman da teröre lanet mesajları duyuldu.
Patlamanın yaşandığı noktadayız. Dün burada ambulans sesleri vardı, siren sesleri vardı. Şu anda da saatlerimiz dokuzu gösteriyor. Artık sloganların yerini sessiz bir bekleyiş aldı. Vatandaşlar bu noktadan bir an olsun ayrılmıyorlar. Şehitlerin anısına dua edip Kur'an okuyorlar. Terör saldırısının meydana geldiği alan yağmura rağmen bir an olsun boş durmuyor. Vatandaşlar, karanfiller, Türk bayrakları, taraftarlar atkılarını bırakıyor. Bazıları da içlerinden gelen notları yazıyorlar. İşte onlardan bir tanesi. Sen şehitsin, bense arkanda kalan, seninle gurur duyan, sana ne kadar teşekkür etse az kalacak milyonlarca insandan biriyim. Hiç mi korkmadın, hiç mi ailen gelmedi aklına? Bombanın yanına giderken sen vatanını canından çok sevdin. Biz de seni çok seviyoruz diyorlar.
İstanbul'da görevli çok sayıda konsolos da teröre tepki için Dolmabahçe Meydanı'na geldi.
Beşiktaş Belediyesi öncülüğünde yirmi beş ülkenin konsolosu buraya geldiler ve teröre karşı tek yürek oldular, çelenk bıraktılar.
Romanya İstanbul Başkonsolosluğu, Danimarka Krallığı İstanbul Başkonsolosluğu.
Çelenk bırakan konsoloslara çevredekiler tepki gösterdi.
Niye kapatıyorsunuz ya? Doğru söylüyor arkadaş. Kimse sonumuzu getiremez. Evet. Biz uyuz.
Hollanda konsolosluğunun çelengini alarak kaldıran bir vatandaş hem öldürüyorlar hem çelenk gönderiyorlar diyerek tepki gösterdi.
Adi köpekler! Ne ya?
Ya bırakın ya, bırakın ya.
Saldırıyı protesto etmek için olay yerine gelen elli altı yaşındaki İfagat Fidan teröre isyan etti.
Biz kötü değiliz. İslam alemi kötü değil. Merhameti bizden öğrendiler. Osmanlı'dan öğrendiler.
Terör saldırısına Taksiciler Cemiyeti de sessiz kalmadı. İşte patlamanın yaşandığı noktaya geldiler ve teröre lanet okuyorlar.
Vatan bölünmez, şehitler ölmez, vatan bölünmez.
Çok üzgünüz. Yani gözlerimiz doluyor yani. İnşallah son olur ama Allah'tan inşallah son olur. Bir daha şehit haberleri almayız yani.
Hain terör saldırısının gerçekleştiği yer halk arasında Beleştepe olarak bilinen noktanın adı artık Şehitler Tepesi olarak değiştirilecek. Saldırının gerçekleştiği noktaya da şehitlerin anısına anıt dikilecek.
Fidan gibi çocuklarımız ölüyor gidiyor. Ya hiçbir şey söyleyemeyeceğim.